Red Dead Redemption yeniden yapılıyor. Rockstar Games tarafından geliştirilen iki bin on yılında piyasaya sürülen Red Dead Redemption yeni versiyonunun yapıldığı ortaya çıktı. Güney Kore Oyun Derecelendirme ve İdare Komitesi'nin listesinde oyun görüldü. Rockstar Games tarafından geliştirilen Red Dead Redemption, oyunculara yönelik yeni hamlesinde, grafik yükseltmeli bir seçenek ile yayınladığı ilk oyununun geleceği öne sürüldü. Güney Kore'deki Oyun Derecelendirme ve İdare Komitesi'nin, G R A C, listesinde ortaya çıkan oyunun yeniden yapım veya grafik yükseltmeli olarak geleceği iddia edildi. Ancak bu derecelendirmenin iki bin on yılındaki orijinal Red Dead Redemption'dan farklı bir oyun olarak yer aldığı görülüyor. I G N'in haberine göre, listede Red Dead Redemption'ın bu versiyonunun on sekiz yaş sınırına sahip olduğu belirtilmiş, ancak başka detaylar verilmemiş. G R A C belgelerinde daha önce de Call of Duty, Modern Warfare ikinin yeniden yapımının geleceği ortaya çıkmıştı.